Hepinize merhaba arkadaşlar. Sultan Papağanı Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Bugün üretimhanedeki vlog tarzında videolarımıza devam ediyoruz. Mikrofonla ilk videomuz olacak. Tanıtım videosunu çekmiştik fakat e, üretimhane hakkında, genel durumlar hakkında videolar çekmeye başladığımızda ilk videomuz bu. Mikrofonla beraber. Umarım ses kalitesi sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi genel olarak üretimhaneye bakalım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yani birkaç gündür üretimhaneye veya kuşlar hakkında videolar gelmiyordu. Çünkü kafamda bazı planlar vardı. beş bin aboneye özel güzel bir video çıkartmak istiyordum. Fakat e, tripod yetişecek mi bilmiyorum. Aksilikler olmuştu. Tekrar gönderim yaptık. Başka yerden bir sipariş verdik. İnşallah en yakın zamanda tripod da gelirse e, güzel videolar çıkartmaya çalışacağım sizler için. E, Porsuk Bey'imiz şu an boşta. Yumurtası yok. Bunlar devamlı ben içeriye girsem de girmesem de zaten şeydeler. Yuvalıktalar böyle. Yakında bunlar da yumurtlarlar. Bunlara bir bakalım. Bunlar da şu an boşta. Bunlar devamlı girip çıkıyorlar. Yakında bunlar da büyük ihtimal yumurtlarlar. Zaten burada kafesimiz boş. Lutino yavrularımızı vermiştik. Maraş'a göndermiştik. Ya video çekmeyeceğiz diyoruz da arkadaşlar. Pek şeye de bağlı değildi. Bizim e, yavru ölümleri de kursaktan dolayı, kursak mantarından dolayı olmuştu. Ee, bu arada kuşlara bunun içinde tedavi başlattım. Kursak mantarları için e, ilaçlar verdik. Halen devam ediyor tedavi süreçleri. Yani herhangi bir aksilik olduğu zaman en azından e, diğer kuşlarda da böyle bir durum varsa önlemek amaçlı bütün hepsine bu tedaviyi uyguladık. Devam ediyoruz. Burada kuşumuz yatıyor. Çok fazla rahatsız etmeyelim. İki tane yavru çıktı. Ufak yavru çıkmıştı. Üçüncü de çıkmıştır büyük ihtimal. Onu denk gelemedi, göremedik. Bunların da yemleri bitmiş. Bu taraftan yemişler. Bunları bir toparlamak lazım. Yem takviyesi yapalım. Erkeği buraya attım. Dedim bunlar baş başa kalsınlar. Bizim bu deli oğlan da burada dursun dedik. Arada bir değişiklik yapıyoruz. Bunlar da yem kabukları atmaya başlamışlar. Bak yuva hazırlığı yapıyorlar herhalde. Bunlara biz talaş koymamış mıydık ya? Ben bunlara bir talaş koyayım. Büyük ihtimal Şuradan şöyle aldım. Umarım açabilirim. İki elimiz dolu. Evet, talaşlarını da koyduk. Bunlardan da bir yumurta alsaydım çok iyi olacaktı. Kafamda çünkü bunların en azından bir iki yavruyu evcilleştirmek istiyorum. Bizim miskete arkadaş olsunlar. Çünkü muhabbet kuşlarıyla sultan papağanları bir arada eğer ki büyürlerse, anlaşırlarsa çok güzel oyunlar oynuyorlar. Bu arada bunlar çıkmışken diyeceğim geri mi girdi? Yok. Boş. Yani genel olarak üretimhanede şu an e, iki tane yavrumuz çıkmıştı. Bir tane de büyük ihtimal çıkmıştır bugün. İki yavrumuz da burada var. Şu an diğerleri durgunlar. Yani bekliyoruz diğerlerini. Onlar da yakın süreçte yumurtlarlar. Şunlar bayağı bir dinlendi zaten. Yavruyu besliyor. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Hatta mikrofonu şöyle yaklaştırayım. Yok. Yavruyu beslemeyi bıraktı. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bay bay.